Karantina günlerinde Türkiye'deki insanların ne aldığını neden takip etmeyelim ki diye düşünüp böyle bir site yapmışlar. Sitenin adı canlı nokta ideasoft nokta com nokta tr. Çalışma mantığı ise şu şekilde arkadaşlar, bilmeyenler için. İdeasoft bir ödeme altyapısı aslında. Örneğin siz bir e-ticaret sitesi kurmak istiyorsunuz. İdeasoft'un web sitesine gelip buradan işte gerekli işlemleri başvuru yaparak bu ödeme altyapısını web sitenize dahil edebiliyorsunuz. İşte bu sitedeki bu veriler ödeme altyapısı olarak İdeasoft'u kullanan sitelerden çekiliyor. Aslında olay bu. Çok büyük ihtimalle hepsi burada Amazon gibi büyük siteler kendi ödeme altyapılarına sahip olduğu için buradaki veriler böyle daha çok küçük işletmelerden geliyordur diye düşünüyorum. Az önce adamın birisi hücum yeleği aldı ya. Vallahi aklıma o meşhur hücum yeleği sizde var mı şeyi geldi, fotoğrafı geldi. Neyse, güzel bir site, eğlenceli bir site. Mesela burada şöyle yakalayabilirsem. Bak adam kahve aldı. Mesela sanal baharat nokta com. Bu site çok büyük ihtimalle ödeme altyapısı olarak İdeasoft'u kullanıyordur. Adamın birisi sabahın yedi buçuğunda kahve siparişi vermiş. Sipariş verir vermez de burada karşıma çıktı. Hani bunun gibi küçük işletmeler İdeasoft'u kullanıyorlar ödeme altyapılarında ve doğal olarak bu canlı haritadan da karşımıza çıkıyor. Pişik merhemi elli beş lira mı ya? O kadar pahalı olduğunu bilmiyordum. Hoşunuza gittiyse bunu televizyona mesela kurarsınız. Sabahtan akşama kadar izleyebilirsiniz. Çünkü neden izlemeyesiniz ki?